60-70 mala hene. Xwedê nêzîkî 50 piçûkayê zêde ne. Sıkıntıya me ev e me internet bît. Piçûkên me mexdûr bin zistanê. Em gela mexdûr bin. Xwedê 10 ca pite min piçûkê xwe bîne çarsiyê bîne internetê ödevê derê xiste. Ez ê diger çû minê bû piçûkê xwe derê xiste. Em hez ken interneta wê mehelê jî bû me çêken. Xetayê bû me bînin dûsken. Piçûkên me mexdûr nebin.
Çoğu zaman öyle hocalar ödev veriyor. İnternetimiz olmadığı için çarşıya çıkmak zorunda kalıyoruz. Yani buraya altyapı istiyoruz. İnternet istiyoruz. Mağduruz. Biz sadece değil, bir mahalle olarak hepimiz mağduruz. Yani çoğu zaman internetimiz olmuyor. Çarşıya çıkmak zorunda kalıyoruz. Evimiz merkeze uzak. Yani çoğu koşulları zor.
Bizim internetimiz yok yani öğrenciyiz yani bayağı mağduruz yani internet falan yok. Yani istiyoruz yani bize getirsinler internet falan. Çarşıya gidiyorum yani bilgisayarım var yani evde yani kullanamıyorum internet olmadığı için. Çarşıya gidiyoruz yani orada yani işlerimizi hallediyoruz.
Bu Güngör Mahallesi'nde kalıyoruz. Yaklaşık mahallemizde 60-70 tane hane bulunuyor. İnternet altyapımız yok ve öğrenciyiz. Birçok öğrenci de bulunuyor. Kendim de zaten üniversite okuyorum. Mesela diyelim ki internette bir şey araştırmam gerekiyor, bir bilgi vesaire. Mecburen başka yere gitmem gerekiyor. Evimde kalamıyorum ve bu da bize sıkıntı yaratıyor.